Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Muhtemelen beni tanımıyorsunuzdur. Ben üç sezondur T R Gangplank birincisiyim. Hatta dört sezondur diyebilirim. Birincilikte uzun süre kaldım. Gerekse üniversite olsun, gerekse başka şeyler için olsun. Kısa süreli aralar verdiğim için düştü birincilikten. Şu anda halihazırda birinci bir hesabım var. Lunar Vakı ismi. Bir öğretici video çekmek için buradayım. Bu benim ilk videom. Eğer yanlış bir şey söylersem, bir hatam olursa affola. Gangplank çok güçlü bir karakter aslında ama kimse farkında değil bu gücünün. Çünkü çok fazla oynayan insan yok Gangplank'i Türkiye sunucusunda. Ya birkaç kişidir oynayan insanlar da. Genelde <laughs> oynayan insan da iyi oynar Gangplank'i. Çok fazla oyuncusu olmadığı için insanlar karşısında nasıl oynayacağını bilmiyor. Come to play olan bir şampiyon değil Gangplank. Karşısında ne kadar güçlü olursanız olun, Gangplank her türlü farmını yapar. Q'su menzilli. Beklersiniz kule altında. Q'yle son vuruş yaparsınız, alırsınız farmınızı. Karşımızda Garen var. Tutuşturlu Garen. Normalde ben de tutuştur tercih etmiyorum üst koridorda oynarken. Tabii ki Gangplank'i orta koridorda agresif bir şekilde tutuşturla, bitkinlikle de oynayabilirsiniz. Ben teleport almayı tercih ediyorum normalde ama sanırım değiştirmeyi unutmuşum, o yüzden tutuştur girdim bu oyun. Onda da tutuştur var. Bunun bizi zarara sokacağını zannetmiyorum. Girdiğimiz ürünler zaten aşağıda görünüyor. Hortlak girdik. Musibet eksenini zaman büken karışım aldığımız için aldık. Her hortlak geldiği zaman Q'muzda adamı dürtüyoruz. Pasifini bozuyoruz Garen'in. Gangplank'i ben genelde agresif oynuyorum. Safe de oynayabilirsiniz Gangplank'i siz oynadığınız zaman. Bu tamamen size kalmış bir şey. Yani karşınızdaki adamın oynadığı şekle baktığınız zaman ben bu adama karşı agresif oynayabilirim, karşılık veremez diyebilirsiniz mesela. Şu anda aslında gank yemek istiyorum. Çünkü yersem kendimi savunabilirim. Burada bir sürü minyonum var benim. Ben genelde ormancıyı üstüme çekme taraftarıyım. Gangplank farm yaparak güçlenen bir karakter aslında normal şartlarda. Farm yaparsınız. Oyun sonu ya da oyun ortasında bir anda parıldarsınız. Hala agresif oynuyorum. Fıçılarımı, Q'larımı agresif bir şekilde kullanıyorum adama karşı. Üstüme gelirse minyonlardan çok fazla hasar yiyecek. Minyonları biriktirdim. Minyonda öndeyiz zaten. Şu an ona dive atabilirim sanırım. Evet, bir sonrakinde dive atacağım. Öldü. Tutuşturumuzda pasifimizde rahat bir şekilde kesebildik. Skill'lerden bahsedecek olursak pasifimiz ateşle imtihan, belli aralıklarla kılıcımız yanıyor. Vurduğumuz zaman tutuştur gibi gerçek hasar veriyoruz. Vurduğumuz zaman biz movement speed kazanıyoruz. Hızlanıyoruz bayağı yani, az buçuk bir şey değil. E'yi patlattığımız zaman da pasifimiz sıfırlanıyor. Sadece belli aralıklarla değil. Q'nun da şöyle bir şey var. Q ile minyon katlettiğiniz zaman, son vuruş yaptığınız zaman herhangi bir birim olabilir minyon dışında. Belli bir şekilde gold kazanıyorsunuz. Q'nun seviyesine bağlı olarak. Bu kazandığınız gold ekstra olarak gümüş yılan yükü olarak size geliyor ve bu gümüş yılan yükleriyle bu ulti geliştirmelerini alıyorsunuz.
Ya sıralaması, ben ateş serbestten sonra genelde moral ver alıyorum ama ateş serbest mesela daha hızlı atmasını sağlıyor ultinin. Birkaç dalga daha fazla atıyor ultiniz. Ecelin kızı şu geliştirme. Ultinizin ortasında gerçek hasar vermenizi sağlıyor. yüzde üç yüz. Ya bu gayet de güzel bir güçlendirme. Ki şöyle bir şey var. Bir güçlendirmeyi aldığınız zaman diğer güçlendirme kaybolmuyor. Stackleniyor yani bunlar. W skill'imiz Sparta Çare. Bütün kitle kontrollerden kurtarıyor oyundaki sizi. Aklınıza gelebilecek her şeyden. Mordekaiser ultisiymiş. Mesela Nocturne ulti atmıştır. Size gelmese bile ultiniz vardır. Ultimiz de global bu arada. Haritanın istediğimiz tarafına atabiliyoruz ultimizi. Nocturne ulti atmıştır. Bizi kör etmiştir. Portakalı basarak onun kör etmesinden çıkabiliyoruz çok rahat bir şekilde. Bu arada çok yanlış bir şey yaptı şu anda. Öldü bu arkadaş. üç saniye sonra Q'mu öldüreceğim. Ha, benim hatam. Düz hata iptal ettim orada. Ben her zaman base'de param varsa eğer iki tane görüş totemi taşırım yanımda. Ya bir bronz oyuncusuyla bir profesyonel oyuncuyu birbirinden ayıran en önemli şey görüştür oyundaki. Bir insan ne kadar iyi oynarsa oynasın, eğer görüş totemi kullanmıyorsa, görüş atmıyorsa çevreye, o adam yükselemez. Görüş oyundaki en önemli şeylerden birisidir. E'mize geçecek olursak Q'muzu alansal vurmamızı sağlıyor diyebilirim aslında. Öyle bir olayı var. Patlattığımız zaman aynı pasifimizi vurmuş gibi bizi hızlandırıyor ve rakibi belli bir düzeyde yavaşlatıyor. Basic bir zırh delmesi var E'mizin. yüzde kırk. Yani hiçbir şekilde zırh delme eşyası satın almazsanız bile, yani ne bileyim Draktharr'mış, şu olmuş falan. E'mizin yüzde kırk zırh delmesi var. Direkt yüzde kırkını yok sayıyor E ile vurduğumuz zaman. O yüzden ben genelde e, zırh delme eşyalarından önce kritik alıyorum. Zaten bu zırh delmeyi kullanırım diye. Basit şeyleri anlattım. Diğerlerini zaten oyun esnasında gösteririm size. Aynı şekilde Q'dan kazandığınız goldları da E'nizde Q ile patlattığınız zaman da kazanıyorsunuz aynı şekilde. Mesela wave'in ortasına attınız böyle. Q ile patlattınız. Hepsinden ekstra gold alıyorsunuz bunlara. Hepsi gümüş yılan yükü olarak geliyor. Ekstra gold olarak geliyor. Ya bunu bir haksızlık olarak görebilirsiniz aslında diğer şampiyonlara göre. Mesela Garen'de böyle yapsaydı ne olurdu? Gangplank'in eşyaları çok pahalı eşyalar. Yani üçlü kuvvet, can biçen, ebedi tarzında eşyalar olduğu için oyun size böyle küçük bir güzellik yapmak istemiş. Twisted Fate'de de aynı olay var mesela, biliyorsunuzdur. Ve bir direkt adamın üstüne doğru pushluyorum. Şu an benimle savaşması yine çok yanlış. Portakalım var. Ölmeyeceğim. Aslında bayağı zorladı bizi tutuştur olduğu için. Tutuştur olmasaydı bu kadar zorlanmayabilirdik hatta. Ama çok yanlıştı yine de girmesi. Benimle savaşması. Şu an çok öndeyiz.
Pink wardlarımızı henüz kullanmadık çünkü ormancıyı botta görüyorum zaten. Boş yere sarı totemimi de kırmızı totemimi de bunlara kullanmıyorum ben. Cebimde tutmak daha faydalı benim için. Rünlerden tahrip girdik. Adamın sürekli agresif oynadığım için sürekli base'e yolluyoruz. Gerekirse keserek, gerekirse canını azaltarak. Tahribi sürekli patlatıyoruz. Kuleden gold kasıyoruz. Gangplank'in ana eşyalarından güçlü kuvvet. Sebebi de şu. Q'muz düz atak olarak geçtiği için skill attıktan sonra tıpkı Ezreal gibi düşünün bunu. Ezreal'ın Q'su gibi düşünün yani. Q ile bir hedefe vurduğumuz zaman pırıltıyı yani üçlü kuvveti aktive edebiliyoruz. Bekleme süresi çok önemli Gangplank'te onun dışında. <laughs> Anlatmadığım bir de şu var. Gangplank'in fıçılarının fark etmişsinizdir. Üstünde belli dönen canları var böyle. Birinci seviyede, ikinci seviyede, seviye yediye kadar bu şekilde canları çok azar azar gider. Bunu çıkardığınız zaman mesela bunun canı birazcık daha hızlı gidiyor. yedinci seviyede ve on üçüncü seviyede bu fıçıların üstündeki canlar sürekli olarak hızlı bir şekilde düşmeye başlar. Ne kadar hızlı düşerse o kadar çabuk bir şekilde patlatırsınız rakibiniz beklemeden. İlk seviyelerde patlatması, rakibe hasar vermesi biraz zor olabilir ama yedi ve on üçüncü seviyedeki, özellikle on üçüncü seviyede Gangplank çok güçleniyor. Kule altında yine dürtüyoruz arkadaşımızı. Hasar yememiz önemli değil. Portakalımızla canımızı doldururuz. Wave adamın üstüne ittiğimize göre artık görüş alma vakti gelmiştir. Çünkü Lee Sin alt koridorda görünmüyor artık. Muhtemelen üst koridora gelecektir ejderi de aldıklarına göre. Lane'i ittirdiğim için rahat bir şekilde yan pri'yi alabilirim şu anda. Hiçbir şekilde boş durmuyorsunuz Gangplank oynarken. Sürekli farm yapıyorsunuz. Sürekli güçleniyorsunuz bu şekilde. Yani Lee Sin üst koridorda gördük bak. Görüş atmanın önemi işte arkadaşlar. Botta bir olay var. Ultim için bakacağım oraya. Biraz geç olmuş olsa da orayı kazanabileceklerini düşünmüyordum zaten. Lee Sin hala üst koridorda olabilir. Lane'i yavaş bir şekilde itersek eğer minyonları kullanarak onlarla savaşabileceğimizi düşünüyorum. Ki geldi. Garip bir flash. Aha. Benim attığım daha garip bir flash oldu. Beklemiyordum böyle oynamalarını aslında. Gangplank karşınıza gelirse de aynı şekilde. Mesela Garen oynuyorsunuzdur aynı şekilde. Gangplank var karşınızda. İlk item Ninja Tabisi alın arkadaşlar. Yani Ninja Tabisi Gangplank'i çok geriye düşürüyor. Hatta Ninja Tabisi'nin yanında bir de zırhın bir tık üstü var. Öyle adama giden. Onu alırsanız eğer Gangplank'in hasarı hiçbir şekilde çıkmıyor size. Yani şöyle söyleyeyim. Yasuo'nun karşısına ne alıyorsanız Gangplank'in karşısına da onu rahat bir şekilde alabilirsiniz. Bu sizi Gangplank'e karşı çok öne geçirecek. Mesela fıçılarda şöyle basit kombolar var arkadaşlar. üç fıçı. İki tanesini çıkartıyorsunuz. Birinciye vurup diğerini ortaya koyup birinci Q attıktan sonra diğerini patlatıyorsunuz. Çok basit bir combo. Yapabilirsiniz bunu. Bu beni kesemezsiniz bu arada. Geçemiyorum oraya. Çok yanlış bir hareket yaptık. Tutuşturunu boşa harcadı Thresh. İkisiyle de savaşabileceğimi düşünüyorum ben burada bunlarla.
Tutuşturumuzu attık. Çok güzel bir şekilde kestik onu. Biraz baitlemeniz gerekiyor W'nuzla. Hani Garen'in Q'su susturuyor mesela sizi. Bundan korkmanıza gerek yok. Yani portakal yediğiniz zaman susturdan çıkıyorsunuz. Belli bir can değeri kazanıyorsunuz. Ağır yara etkisi olan herhangi bir eşya almadığı için de rahat bir şekilde canımızı doldurabiliyoruz portakalla. Bizi fazla etkilemiyor yani bu durum. Kuleyi aldığımıza göre artık yavaştan takımımıza yardım edebiliriz. Gümüş yılan yükümüz artık beş yüz yirmi altı olmuş, al beni diye bağırıyor. Hemen ateş serbesti alıyorum. Ya tabii ki bu sıralama oyunun gidişatına göre değişebilir. Ben en başta ateş serbesti geliştiriyorum. Çünkü ultimiz toplamda dokuz dalga civarında bir atış yapıyor. Ateş serbesti aldığımız zaman neredeyse iki katına çıkıyor atış sayısı. Üst koridordaki kuleyi aldığım için artık üst koridora gitmemin bir manası yok. Bot lane'e yardıma gidebilirim ya da direkt koridorları değiştirebiliriz. Bu türden ufak şeyler sizi öne geçiriyor zaten arkadaşlar. Görüş atmanız olsun. Her zaman yanımda bir ping ward taşıyorum ben. Şuradaki ping ward'um daha kırılmamış mesela. Bir atalım, görüşleri varmış. Beni gördüler. Onların ikisini çok rahat bir şekilde kesebileceğimizi düşünüyorum. Lee Sin'i görmedik henüz ama. Mesela şöyle de bir olay var. İki fıçı olayı var. Q'nun maksimum menziline geldiğiniz zaman patlatıyorsunuz. Diğer fıçıyı çıkartıyorsunuz. Hiç beklemedikleri anda patlatabiliyorsunuz bu şekilde fıçıları. Aynen bu şekilde diyecektim ki Thresh patlattı. Bence savaşabiliriz bunlarla. Flash atmam gerekiyordu. Yasuo'yu da kesebiliriz. Oo, çok güzel oynadı. Portakal yiyecektim ben, hasarımı öleceğini düşündüğüm için portakal yemedim. Öldürdü sanırım. Güzel. Güzel, çok güzel. Güzel, onu da şöyle çaldık. on üç level olduk. Artık fıçılarımızın üstü gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde doluyor. Ki ne kadar hızlı dolarsa tahmin edeceğiniz üzere daha hızlı patlatıyorsunuz. Daha hızlı hasarınızı çıkartıyorsunuz. Kayn A F K değilmiş ama hmm. Ejder, okyanus ejderi. Bir dakikaya kadar çıkacak. Yasuo'yu kesebilirsek portakalımızı yedik. Ama pasifi sayesinde kurtuldu. Ellerine sağlık biz. Öldürdük. Karma öldü ama olsun. Sonuç olarak öldürdük. Ejderi alabiliriz şu anda.
Tutuştur can yenilenmemizi çok kestiği için Portakal'ın verdiği can pek işimize yaramadı bu noktada. Görüşümüzü atalım, yardımcı olalım arkadaşlar. En azından Thresh kesmiş olacağız böylece. Çok güzel. Güzel flash attı. Zed'in önüne şöyle hmm, biliyordum W atacağını. Aslında keşke atmasaydım. Karşınızdaki karakterleri tank, suikastçı ne olursa olsun bu şekilde fıçılarınızla kayıtlarsanız eğer çok rahat bir şekilde kesebilirsiniz. Ama bu çok önemli. Önüne geçeyim. Q'yu yemesin. Çok güzel. Gangplank oyunu çok rahat bir şekilde uzatan bir karakter bu arada. Oyun ne kadar uzarsa o kadar güçleniyorsunuz Gangplank'te. Şöyle bir ultimizi atalım. O flash'ı atmam gerekiyordu. Yoksa Zed'e ölebilirdim. O yedi yüz gold'u Zed'e vermek istemiyorum, bin gold'u. Her halükarda gördüğünüz gibi savaşın ortasında bile farm yapıyorum. Çünkü Gangplank'te en önemli şey dediğim gibi farm. Siz normalden daha fazla gold kazanıyorsunuz çünkü kestiğiniz farmlardan. Her büyücü minyondan yirmi bir gold alıyorsanız ekstra sekiz gold alıyorsunuz. Ben buradaki karakterlere odaklanacağım. Güzel. Arka tarafa daha sonra bakarım. Atla üstüne. Öldü. Çok güzel. Kritiğimiz sayesinde kestik. Herhangi bir zırh delme eşyam olmamasına karşın çok fazla vuruyorum fark ettiyseniz. Ya bu kötü oldu. Hemen onu da alıyoruz Q'yla. Ulti geliştirmesi ikinci, ben moral ver alıyorum normal şartlarda. Ama bu oyun çok önde olduğum için Ecel'in kızı alacağım. Biliyorsunuz direkt ortasına gerçek hasar düşürüyor. Q'yu dodge'ladık. Şu anda üstlerine oynayabiliriz. Çok güzel bir zıplatmaydı Kayn. Çok güzel. Şu an Baron'a gitmemiz gerekiyor. Lee Sin'i kestiğimiz için Baron'a girdik. Eğer aynı iki takası Zed ve Yasuo'yu kesmiş olsaydık bunu yapmayacaktık. Şöyle de bir olay var arkadaşlar. Kuleyi yıkarken de bunu söylemeyi unuttum bu arada kullanabileceğiniz. Sizin gerçek hasarınız aynı şekilde kulelere de vuruyor. Diğer her şeye vurabiliyorsunuz. Şu an hasarımız oldukça yerinde. Güzel bir ulti Fizz. Gayet güzel. Kuleyi de aldık. Yasuo'nun W'su da yok. Burada agresif oynayabiliriz. Çok güzel oldu bu. Keşke kritik gelseydi. Bence orada daha başka şeyler yapabilirdik. Döneceğini bildiğim için burada bekledim arkadaşlar. Normalde peşinden kovalardım. Lee Sin'in Q'sunu da dodge'ladık.
Onu da kestik. Şu an çok güçlüyüz arkadaşlar. Bizi durdurabilecek bir karakter olduğunu zannetmiyorum. Bu oyunun geç aşamalarında Gangplank'i durduramıyorsunuz. Yasuo üstümüze kayarsa bizi üzebilir bir tık. Ulti atmadı. Çok fazla hasar yiyor arkadaş bizden. Girerlerse ölürler. Gangplank'te en önemli olaydan biri de aslında ben şu anda A P geliştirmesi alacağım. Ultimizde fazla hasar vurmak için. Ayrıca bir de ilk vuracağımız hasarın gerçek hasar olarak bir miktarını yansıtıyor. Bekleme süresinde azalma Gangplank'te çok önemli. Yani görüyorsunuz yüzde kırk oldu direkt. Aldığım iki item'dan ötürü. Runlardan girmiyorum bekleme süresinde azalma. Sanırım öldü o. Beni beklemeleri gerekiyordu savaş için. Biz orta koridordaki inibi alalım. Çok güzel zıplatma. Güzel. Sanırım öldürdüler. Güzel, ben öldürdüm. Şu anda oyun bitti sanırım. Bitti oyun. Elimden geldiğince bugün size Gangplank'i öğretmeye, anlatmaya çalıştım. Ya mutlaka oynayın arkadaşlar. Karakterin gücünü kimse farkında değil, kimse bilmiyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim.